Hepinize mer hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Roblox çekiyoruz. Ee, oyunumuzun adı Mad City Hapisteyim var ya ben. Açılmadı. Arkadaşlar hapis açılmadı.
Ben açıldım ha ha ha.
Arkadaşlar abimle oynuyorum. Hapis açılmıyor arkadaşlar. Bir daha hırsız olacağım, öyle açılacak belki. Öyle açılacak.
Vur vur şeye vur.
Arkadaşlar ilk polis olup ondan sonra şey yapacağım. Ee, şimdi bilekten polis oldum. Şimdi hırsız oluyorum. Açılır mı? Açılır mı?
Ya empati ne ya? Ver bir ipi kaçayım buradan.
Aa, arkadaşlar açıldı. Kaçıyorum. Arkadaşlar sizlerden bu videoya elli like gelirse videonun ikinci bölümü ikinci bölümünü çekeceğim.
Empati ne?
Şu bakalım çöp bidonunu şey yapalım. Çöp şeyini.
Pistol abi ya. Silah verin.
Lockpick çıktı. O ne? O ne bakayım. Hadi. Ya onu ben ne yapayım? Şu sandığı da açalım.
Ne verdi?
Çok kötü bir şey var. Bunu açayım. Bu ne? Oo, inşallah iptir bu. Hadi ip olsun.
Kaçtı ya.
Tornavida mı? İp çık. Ya da ya pistol, silah çıktı arkadaşlar. Silah çıktı. Arkadaşlar buradan kaçmak için size bir tane bug uygulayacağım. Bug. Arkadaşlar bu Roblox oynayan kişiler Mad City'yi oynamak istiyorsa, buradan hırsız olup kaçmak istiyorsa size bir tane bug göstereceğim. Bakın bug. Bug çok güzel arkadaşlar. Şu merdiveni kafanızı sokacaksınız. Bir saniye arkadaşlar. Hem şuraya geçeyim ben. Arkadaşlar böyle yatıyorsunuz.
Oğlum altta kaldı lan. Altta kaldı.
Şöyle kafanızı içine sokmalısınız. Ben sokamadım. Ya hadi sok. Koy kafanı koy.
Ben yine yaptım ha.
Arkadaşlar normalde öyle uçacak da kafamı koyamıyorum içine. Şuraya koyacağım, deneyeceğim. Aha koydum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaçtım.
Kaçtı mı?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyun bug'a girdi.
Kaçtı mı?
Evet bak neredeyim. Arkadaşlar daha doğrusu şimdi kaçmayacağım. İlk polisler bakayım delirecek mi?
Gördüğünüz gibi abim de orada. Aşağıda Cuguli.
Hop gitmiyor ya.
Oha, kaçma taktiği buldular. Hero'ya bak. Bakın Hero vardı.
Yardım edin.
Abi adamlar merdivenden çıktı yukarı.
Abi ya iki tane şey ne yapacağım ben ya?
Arkadaşlar abi kaç. İlk merdivenden gel, ilk merdiven. Abi Hero var, Hero.
Abi korktum.
Arkadaşlar Hero geliyor abi. Arkadaşlar kaç. Anam. Hayır öldürme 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 kaçayım. Öldürme kaçayım. Arkadaşlar niye kaçmadım ya, öldürdü ya. Hapise girdik ya.
Oğlum ben ne yapıyorum? Taklatıyorum.
Tamam aç polis. Arkadaşlar merak etmeyin, yine sizin için kaçacağım da.
Resetleyeceğim.
Arkadaşlar kaçacağım bu sefer. Beklemeyeceğim. Yani. Dediğim gibi bu bug'ı uygulayın. Abone ol, abone değilseniz abone de olmayı unutmayın arkadaşlar. Şuraya yatıyorsunuz. Eğiliyorsunuz yani, yatıyorsunuz bildiğiniz. Kafanızı koyuyorsunuz. Sonra uç, uçuyorsunuz. Yapamadım bunu bu sefer. Bu sefer yapamadım. Dur. Olmuyor. Arkadaşlar şu on yedi bin, on dört bin yedi yüz parayı da şeyden yaptım. Ee, bu oyunda hırsızlık var. Oha, kendim uçum. Hırsızlık var arkadaşlar. Öyle yaptım. Bakayım şurası açılır mı? Daha demin bir tane adam açtı orayı. Nasıl ya? Ben de açayım.
Tornavida nasıl yapılıyor lan?
Şurayı yat. Arkadaşlar kendimi uçuruyorum. Bir şey oldu. Son bir kere daha deneyeceğim. Olmazsa bırakacağım. Yapmayacağım. Olmazsa yapmayacağım. Hadi zıpladım, dur. Yapacağım bunu. Zıpladım. Oo, o kadar da değil, o kadar da girme, girme. Hero gir, Hero. Hero kapıyı aç Hero. Ya sıkışma, sıkışma.
Gitme.
Hero beni öldür Hero. Arkadaşlar restart diyeceğim. Res. Reset dedim, öldüm.
Oğlum lockpick ne ya?
Arkadaşlar buradan kaçmam lazım. Yani kaçarsam çok güzel olacak. Evet.
Aa!
Hapisten çıktım. Yani anlamı yani bu video yok, çık, çık, çıkınca zaten bitecek.
Çıktı mı?
Siz, sizin sizin için bir de ha, hareketler yapalım ki.
Mal niye gidiyor? Mal niye gidiyor?
Arkaya yaptım. Bir de şunu yapalım. Çok değişik. Sizce bir tane de gol atalım. Hadi.
Oğlum hep
Şöyle vurdu. Uy. Şuradan bir tane bir tane daha yapacağım. İnşallah olur.
abi bir şey demiyor ya. Hep lockpick ne ya?
Hadi ya, hadi atla şuradan ya. Ya. Girme şuraya. Ha şu kutuya bakalım. Bakalım. Ne verecek? Kalk bakalım, kalk. İp verdi.
Ne?
Arkadaşlar ip verdi. Kaçacağız hemen. Yok yanlış yer. İp. İp verdi. Arkadaşlar kaçıyorum galiba. İp verdi.
Utku takip et beni. Buradan gel buradan.
Git ya sen. Sen
O sonra sonra.
Arkadaşlar ip geldi. Şuradan gidip ipi koyacağım. Şuradan gel. İpi koydu, koyuyorum. Arkadaşlar koydum. Utku Baba kaçıyor. Arkadaşlar hapisten kaçmış bulunmaktayız. Hemen telefonu alıyorum. Şuraya botumu koyuyorum. Sizin için geziyoruz burada. Hop gezip dolaşıyorum.
Ve kaçtık.
Abimle beraber kaçtık benim sayemde. İpi bulmasaydım kaçamıyorduk arkadaşlar. Şimdi nereye gidelim? Nereye gidelim? Aa birisi daha kaçmış benim sayemde be.
Takip et beni. Arkadaşlar takip olun.
Arkadaşlar on beş yüklüyüm ben. on beş seviyeyim. Ve on dört bin yedi yüz liram var. Bunu soygunla yaptım.
Gideceğimiz yere gidelim. Dur dur. Durdurmak. Bizi... Arkadaşlar şurada bir keyif alacağız. Buradayım. Hemen şuraya bir arabamı çağırayım ben, Camaro'mu. Camaro'mu çaldım.
Abi ne diyor?
Camaro'mu çağırdım, gidiyorum arkadaşlar.
Ne diyor?
Gideceğim.
İsmi ismi. Yok mu? Siktir git hadi.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna gelmi geldik. Kanalı kanalı beğenirseniz like atarsınız. Beni çok mutlu mutlu edersiniz. Kanala abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Abone olmak ücretsiz.
Görüşürüz.